Haber. Dini Hikaye ibretlikHikaye. Uyan çavuş tez uyan. Birinci Cihan Harbi'nde jandarma çavuşluğu yapmış Mürteza Baba İstanbul'un işgal hangamesinde sallandığı yıllarda Rumlar Batı Anadolu köylerinde muzırlık yapmaya başlayınca, oralara sevk edilen kuvvetlerin içinde Mürtaza Çavuş da varmış. Rumları geri püskürte püskürte Daya Kadın diye bir yere varmışlar. Hem epey yoruldukları için, hem de gece bastırdığı için, orada, Balkan Harbi'nden kalma tabyalarda geceleme durumu hasıl olmuş. Bir nöbetçi dikmişler, diğerleri yatmış. Mürtaza Çavuş da yatmış tabii, derken, bir müddet sonra nöbetçi de uyuklayınca Mürtaza Çavuş'a görünmeyen biri. Uyan çavuş tez uyan, atik ol kurnaz davran, hemen kaldır eratı, aha geliyor düşman, der gibi tekmelemeye başlıyor. Hemen uyanır, tabii, asker tetikte uyur. Sonra dikkatlice etraflarına şöyle bir bakıyor ki, Rumlar sürüne sürüne kendilerine doğru geliyor. Ayın 14'üymüş o gün, ay ışığında görüyor bunu. Ondan sonra, askerleri uyandırarak bir cayırtı koparıyorlar. Rumların bir kısmı ölü, bir kısmı yaralı def olup gidiyorlar. Sabah olunca, gece kendisine görünmeyen bir kimse tarafından tekme atılan yeri kazdırınca bir Türk şehidi çıkıyor. Evet, o şehit uyandırmış Mürtaza Çavuş'u. Sübhanallah, Sübhanallah. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.